Sevgili arkadaşlar, Adalet Meslek Etiği dersinin ilk ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Dersimizin ilk iki ünitesinde adalet personeliyle ilgili meslek etiği ilkelerini daha iyi anlayabilmek amacıyla etik konusundaki temel kavram ve yaklaşımları ele alacağız. İlk ünitede etik kavramının anahtar terimlerini ele alıyoruz. Bu çerçevede incelememiz gereken sorunlar ahlakın ne olduğu, etiğin ne olduğu ve etiğin hangi temel sorunları tartışma konusu edindiğidir. İlk olarak ahlak nedir sorusuyla başlıyoruz. Bu sorunun yanıtını vermek için ise öncelikle ahlak kelimesini ne hakkında kullandığımızı belirlemeliyiz. Ahlak, insan eylemleri hakkındadır. İnsan eylemlerini konu edinir. Ahlaklı, ahlaksız, ahlaka uygun gibi deyimler daima insan eylemleriyle ilgilidir. Burada da herhangi bir davranıştan veya hareketten değil de eylemden bahsederken ahlakın insanların iradeleriyle gerçekleştirdikleri eylemleriyle ilgili olduğunu söylemiş oluyoruz. Ahlak, öncelikle uyulması gerektiği düşünülen kuralları çağrıştırır. Bir insanı ahlaklı, bir eylemi ise ahlaka uygun olarak nitelemek, uyulması gerektiği düşünülen bazı kurallara uyan bir insana bu kurallara uyumlu bir eyleme işaret etmek demektir. Ahlak, özellikle ahlaklılık veya ahlaksızlık anlamlarında kişisel özelliklere, huya da gönderme yapar şekilde kullanılır. Bu anlamda ahlak, erdemlerle, yani ahlaken değerli görülen bir durumun gerçekleştirilmesi için kişinin sahip olması gereken yetenek, beceri, kapasite ve yeterliliklerle ilgilidir. Ancak unutmamak gerekir ki bir kişinin erdemli olduğundan bahsedebilmek için de en azından belli bir süre bazı eylemlerde bulunduğu gözlenebilmiş olmalıdır. Bu eylemler ise pek tabii ki ahlak kurallarına uygun eylemlerdir. Ahlak kelimesini betimleyici anlamıyla kullandığımızda bir toplum veya grubun uymakta olduğu davranış kurallarına gönderme yapmış oluruz. Türk ahlakı, Alman ahlakı veya burjuva ahlakı bu kullanımın örneklerindendir. Ahlak kelimesi emredici anlamıyla kullanıldığında uyulması gereken kurallar düşüncesine gönderme yapar. Bu yaptığın ahlaksızlık dediğimizde kişinin uyması gereken ama uymadığı kuralların bulunduğunu söylemiş oluruz. Ahlakın normatif anlamı kişi her zaman doğruyu söylemelidir gibi bir ifade söz konusu olduğunda çok daha açık bir şekilde gözlemlenir.
Filozoflar öteden beri insan aklının iki yönünü birbirinden ayırmıştır. Bunların birincisi teorik akıl olarak isimlendirilir ve nesne ve olguları seyretmeye, karşılaştırmaya ve bağlantılandırmaya karşılık gelir. Teorik akıl nesneler ve olgular üzerine düşünür. Neye inanılması gerektiğine karar verir. Bunun yanında pratik akıl ne yapılması gerektiğine karar verir. Pratik akıl amaçlar ve hedefler koyar, projeler üretir, bu amaç ve hedeflere nasıl ulaşılacağını belirler. İnsanın her eylemi öncesinde pratik akıl devreye girer ve kişi farkında olsun olmasın şimdi ne yapmalıyım sorusuna verdiği yanıta göre eylemde bulunur. Ne yapılması gerektiğine karar verilecek durum bazen pratik aklın salt araçsal kullanımını gerektirir. Yani ortada belli bir hedef vardır ve bu hedefin gerçekleşmesi için hangi eylemin yapılması gerektiğine karar verilecektir. Söz gelimi bir elmayı ikiye bölmek için yumrukla vurmak, makasla kesmek veya bıçakla kesmek arasında yapılacak tercih salt araçsal akıl vasıtasıyla belirlenir. Ancak pratik akıl nasıl davranılması gerektiğine ilişkin olarak farklı bir türde daha işler. Buna pratik aklın ahlaki yönü diyebiliriz. Bu yönüyle pratik akıl değerler ve normlar üretir. Eylemleri bu değerler ve normlar çerçevesinde yönlendirir. Pratik akıl değerler ve normlar üretir. Bir eylemin, kişinin veya durumun değerine ahlaki bir anlamı kastederek veya salt araçsallığı dikkate alınarak atıf yapılabilir. Tabloda ahlaki olan ve olmayan değer yargıları örnekleri görüyorsunuz. Bu örneklerde dikkat etmeniz gereken nokta, öğretmenin iyi bir insan olması ile arabanın iyi olması arasındaki farktır. İyi bir araba salt araçsallıkla değerlendirilmiştir. Araba iyidir, zira hızlı gider, konforludur, sağlamdır vesaire. Ama iyi bir insan ahlaken olumlanan bazı özellikleri nedeniyle iyidir. Pratik akıl normlar türetir. Böylece yükümlülük yargıları oluşturur. Değer yargıları tablosunda olduğu gibi ahlaki olan ve olmayan yükümlülük yargıları arasındaki farka dikkat etmemiz gerekir. Yeni bir elbise almanın gerekliliğinden bahsederken mevcut olanın eskidiği ve işe yaramadığı kastedilir. Oysa sözleşmelere uymamız gerektiğini söylersek ya sözleşmeye uymamızı isteyen bir ödev düşüncesi vardır yahut sözleşmeye uymakla bir iyinin gerçekleştirileceği kabul ediliyordur.
Bu ünitede yanıtlayacağımız ikinci soru etik nedir sorusu idi. Gündelik dilde ahlak ve etik kelimelerini çoğu zaman eş anlamlı olarak kullanırız ve böyle bir kullanım herhangi bir sorun çıkarmaz. Zaten etimolojileri itibariyle de ahlak, ahlakın bazı yabancı dillerdeki karşılığı olan ve Türkçe'de de kullanılan moral ile Yunanca kökenli etik kelimelerinin asıl anlamları birbirine yakındır. Bununla birlikte özellikle felsefe alanında etik kelimesi özel olarak ahlak hakkında yapılan felsefi düşünme, yani ahlak felsefesi anlamında kullanılır. Ancak etik düşünmenin filozoflara has bir eylem olmadığı unutulmamalıdır. Etik düşünme, her türlü ahlaki sorun hakkında yapılan veya yapılabilecek derin düşünmenin adıdır. Nitekim pek çok insan bu anlamda etik düşünme eylemi gerçekleştirir. Filozofların farkı, etik düşünmeyi başka felsefi argümanlarla birleştirmeleri, sistemli ve çok daha derin bir düşünme eylemi gerçekleştirebilmeleridir. Bu ünitedeki son hedefimiz etiğin, yani ahlak felsefesinin temel sorunlarını ele almaktı. Etiğin birinci temel sorunu ahlaki sorumluluktur. Ahlaki sorumluluk ise özgürlük ve öznellik sorunlarını içerir. Diğer temel sorun ise ahlaki eylemin gayesinin ne olduğudur. Bir başka ifadeyle etik iyinin gerçekleştirilmesinin ne anlama geldiğini tartışır. Bir kişinin eyleminden ahlaken sorumlu olduğunu söylemek, kişinin farklı bir tercihte bulunma olanağının bulunduğunu söylemektir. Üstelik kişi bu olanaklardan veya alternatiflerden birini seçme kabiliyetine sahiptir ve bu seçimin ahlaki aykırılığı durumunda yanlış hareket ettiği, kınanabileceği, ayıplanabileceği kabul edilir. Dolayısıyla insanın ahlaken sorumlu olduğunu kabul etmek, irade özgürlüğüne sahip olduğunu söylemektir. Buna karşın insanın tercihlerinde özgür olmadığı, beşeri davranışların aynen fizik dünyanın tabi olduğu düzen gibi belirlendiğini iddia edenler de vardır. Böyle bir düşüncenin kabul durumunda artık ahlaktan ve ahlaki sorumluluktan bahsetmek mümkün değildir. Özgürlük kavramının bir boyutu, insanların ahlaki yargılar oluşturmada tamamen özgür olduklarını savunan görüşlere imkan tanır. Böylece her bir insan kendine ait bir ahlak anlayışı oluşturabilecektir. Her bir kişiye ait ahlak anlayışlarının doğruluk veya yanlışlığı tartışılamaz. Böyle bir durumda ahlaki eylem olsa olsa kişinin kendi ahlaki anlayışına uygun davranması anlamına gelecektir. Oysa özgürlüğün bu ölçüde önemsenmesi sadece tek bir insanın değil, her bir insanın özgürlüğünün önemsenmesiyle tutarlı bir yapıya kavuşturulabilir. Böyle bir durumda ise kişi sadece kendi özgürlüğünü değil, diğerlerinin özgürlüğünü de önemsemek durumundadır. Bunun nihai sonucu kişinin kendi özgürlüğünü, diğerlerinin özgürlüğünü de korumak adına sınırlaması gereğidir. Bu açıdan ahlaki yargıların salt öznelliği savunulamaz hale gelir.
Öznelcilik görüşünün karşısında evrenselcilik yer alır. Bu görüş en azından bazı ahlaki yargıların herkes için geçerli olduğunu savunur. Yani bazı ahlaki yargılar açısından herhangi bir kişinin bu yargının kendisini ahlaken bağlamadığını söylemesi mümkün değildir. Kişinin böyle bir iddiada bulunması eylemi dahi ahlaka aykırılık anlamına gelecektir. Sert bir şekilde yorumlandığında evrenselcilik, başkalarının hayatlarına müdahale eden baskıcı bir sistemin gerekçesi haline gelebilir. Evrenselciliğin farklılıkları yok saymaya ve bastırmaya olanak tanımasından da duyulan korkuyla öznelciliğin bir başka boyutu olan kültürel görelilikçilik kavramı geliştirilmiştir. Bu görüşe göre ahlak kültürel bir olgudur ve her toplum kendi kültürel yapısı içerisinde kendisine has bir ahlak anlayışı geliştirebilir. Farklı kültürlerin geliştirdiği farklı ahlak anlayışlarının hepsi aynı anda meşrudur ve birbirleriyle karşılaştırılamazlar. Ancak böyle bir görüşte bir kültür içerisindeki çoğunluğun ahlaki görüşünü azınlıkta kalanlar aleyhine yüceltmektedir. Üstelik bazı durumlarda sırf kültürel görelilik durumunu gerekçe göstererek farklı kültürlerin bazı ahlaki yargılarını hoş görmekte zorlanırız. Ahlaki eylem iyiye yönelmiş eylemdir. Bu açıdan ahlak, hukuk gibi diğer normatif sistemlerden ayrılır. Ancak ahlaki eylemin yöneldiği iyinin ne olduğu farklı şekillerde ele alınabilmektedir. Bazı ahlak anlayışları, ahlaki eylemin gerçekleştirmeye yöneldiği en yüksek bir iyinin olduğunu, dolayısıyla eylemlerin ahlaken doğruluklarının bu en yüksek iyiyi gerçekleştirme kabiliyetleriyle ilgili olduğunu savunur. Bu en yüksek iyi çoğunca mutluluk olarak isimlendirilir. Ancak mutluluk kimine göre bedensel hazların elde edilmesi iken, kimine göre entelektüel ve estetik hazlar da mutluluk kavramına dahildir. Bazı ahlak anlayışları ise bizatihi doğru eylemin gerçekleştirilmesinin ahlaki iyiyi oluşturduğunu söyler. Bu anlayış eylemin sonuçlarının yarattığı iyiden değil, ödev olduğu için yapılan doğru eylemden bahsetmektedir.